Of. Ultim var.
Both behind.
Oğlum çok iyiydi lan. Helal olsun sana.
Ona da atacaktım da. Hadi diyelim sen. Geliyor musun arkama?
Geldim, let's go.
Go go go. Sağ sende, üst bende.
Dostlarımı yok edemezsin.
Adam bana kilitlendi, seni bırakıp.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Tertemiz.
We haven't C T, be careful.
Spike B'de düştü. Üçü yerde.
Nice. Ay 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 man, neler yapıyorsun sen koçum?
Bro, watch out behind.
Ulan İso, cross oynuyorsun bir de benim dalgayla böyle oynuyorsun.
Watch out lobby, watch out lobby.
Bir düşman kaldı.
Ay. Pardon falan vuruyor.
Bela.
Don't hello.
I'm going B, I'm going B.
Get one.
Spike down B.
Nice. Aa, yardım edin. One more, one more.
Behind the box, behind the box.
Lan çok da iyi oynamıştım ya. Ya abi orada.
What
Kanka Galiba.
Herkes gider. Ah! What the fuck?
Av başladı. Söndü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Abla, abla.
Oy.
Evet.
I'm gonna leave you alone there, droning short.
I, I take my stuff back on A.
In short already, in short. They're taking A control. It's A.
Helal oğlum sana.
Omen on site is Jenny.
Where, where is Spike?
Yeah, wait, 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 wait.
Electric, electric, one is electric.
One short. Oh, Sova short.
Don't worry, don't worry, I, I turret.
Get your ace.
Center.
What? Jenny, nice.
Okay.
Insane.
German.
Spike planted.
Oh.
Insecto.
Bir sarı arkası, bir sarı üstü.
One enemy remaining. A.
Cam göbeği. Tamam mı? Ana çizgi açık. Merkez nokta açık. Merkez nokta kalınlığı, hani kalınlığı şekli, damarlı şekli üç. Bunlar zaten bir etki etmiyor. Sadece şunlar etki ediyor. <clears throat> Bu açık artı takviye. Bunları gösterdik oğlum zaten. Düşük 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 kapalı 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 kapalı. Sadece üstteki açık. F P S'i arttırdı, arttıran bir özellik olduğu için. Başka ne var? Başka bir şey yok kanks.
Ee, ayarlar genel böyle. Yani genelde zaten bir şey yapmanıza gerek yok. Cross bu kanks. Görüntü de bu.
Mid again, mid one. Nice.
Helal aslan.
B'de düştü.
Helal. Helal.
Last time mid. Abi midden geliyor China'dan.
Batu kardeşimsin.
Solunda direkt. Helal.